Buna göre alıştırmayı doğru olarak tamamlayan Merve hangi seçenekteki çarpıma ulaşır? Birinci adıma bakalım arkadaşlar. otuz altı sayısının çarpanlarını maviye. otuz altının çarpanları iki, on sekiz, buradan devam edelim. dokuz, üç, altı, on iki, buradan dört ve otuz altı. seksen dört sayısının çarpanlarını kırmızıya iki, buradan devam edelim arkadaşlar. yirmi bir, üç, altı, on iki, devam edelim. yirmi sekiz, dört olacaktır. Ortak olan sayılarımızın çarpımlarını bulalım arkadaşlar. Ortak olan sayılarımız iki çarpı üç çarpı altı çarpı on iki çarpı dört şeklinde. Asal çarpanlarını ayırarak çarpalım. iki çarpı üç çarpı iki çarpı üç, on iki ikinin karesi çarpı üç çarpı ikinin karesi olacaktır. iki sayısına baktığımızda arkadaşlar iki üzeri altı gelecektir. Çarpı üç sayısına baktığımızda üç üzeri üç olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğindedir.